Murat Aşık, Uğur Karakullukçu'ya ne dedi?
Ha gerilmedim, niye gerildim?
Sen söylemiş oldun. <laughs> Birden bir şey yok.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Başladı. Neye karışıyorsun? Size ne abi? Size ne?
Tabii burada bu keşfi yapan, Lemina ile ilgili rapor hazırlayan Arda Turan'dı. Galatasaray'a iyi bir kıyak olmuş oldu.
Gazeteciyim diyorsun. Yaptığın haber yanlış. Bak yalan da demiyorum senin gibi. Sen olsan yalan dersin. Ben yanlış haber yaptım. İçeriden sana jurnalleyen.
En kişisel intikam almak istediğim insan Rıdvan Dilmen mesela. Oturup ben R der miyim? Buralar bunların yeri değil.
Kolajdan herkese merhaba. Bu hafta başlıklarımız şu şekilde. Murat Aşık, Uğur Karakullukçu'ya ne dedi? Lemina transferinde Arda Turan ne yaptı? Fenerbahçe yabancı hakem konusunda istediğini aldı mı? İbrahim Seten, Serdar Ali Çelikler'in tezine ne dedi? Yabancı hakemler kaç para alıyor? Ve kolaj başlıyor. Fenerbahçe yabancı hakem baskısına devam ediyor. Peki Fenerbahçe bu noktada istediği sonuçları aldı mı? Fenerbahçe'de neler oluyor? İbrahim Seten yorumladı.
Yabancı hakem baskısı. Diyor ki yabancı hakemi getir kardeşim. Az önce derbiyle ilgili sorduğumda sen şey söyledin ya abi. Mourinho maymun demese acaba ne konuşulacaktı bugün? Bu bir. İki, maçtan sonra da Acun Ilıcalı çıkıp yabancı hakemler üzerine dedi ki işte bakın olduğu zaman Galatasaray yenemiyor noktasından o çıkışı Fenerbahçe kamuoyunda arkasına almış durumda. Dolayısıyla ben böyle görüyorum.
Almış durumda mı ya sence?
Yani şöyle
Yani böyle herkesin bas bas bağırdığını, konuştuğunu duyuyor muyuz abi?
abi, şöyle ben hem sansürsüzdeki yayınlarda Fenerbahçeli taraftarlar üzerinde tabii doğal olarak söylüyorum.
Bence alması lazım ama
Hem Radyo Gol'de biz bu konuları sürekli konuşuyoruz. Fenerbahçeli taraftarların neredeyse, abartmadan söylüyorum, %90'ı 95'i bu politikanın çok doğru olduğuna ve buradan Fenerbahçe'nin kazanarak çıkacağına inanıyor. Bunu söyleyebilirim. Gelen tepkilerden yola çıkarak söylüyorum.
halihazırda kazandı bile abi. Kazanmışlığı da var Fenerbahçe'nin. Yani Fenerbahçe kendine futbol takımı kötü durumdayken bir yol çizdi ve tamam mı? Bu yeni yolda takıma vakit kazandırdı. Hocasına vakit kazandırdı. Ve şöyle oldu. Son 7 maçın 6'sını kazanmış. Hatta 7-7'ydi de galiba 8'de 7 mi oldu? Bir futbol takımı var. Gittikçe ivmeleniyor.
Avrupa'da tur atlamış.
Avrupa'da yürüme ihtimali var. Yani bir tur daha atlama ihtimali var en azından filan. Türkiye Kupası'nda devam ediyor. Abi ilk defa bu zamanlarda Fenerbahçe'de umut var. Yani Yusuf Akçiçek var. Ben bunu 30'a, 35'e, 40'a alırım. Hatta öyle bir adam ki bu Galatasaray elinden kaçırmış. Galatasaray'ın beğenmediği adamı Galatasaray'dan almışım gibi var. Skriniar diye bir adam var. Aynısı onun için de geçerli. Galatasaray'ın kapısından almışım, getirmişim. İyi bir takım kurmuşum. Dünya kadar para harcamışım. Burada hani Fenerbahçe'nin yapacağı en büyük hata bu sezonun sonunda diyelim ki ikincilik var. Vay 7 senedir şampiyon olamıyordun, Allah kahretsin de başlayıp Var olan yapıyı da yıkmaya çalışmaları. Var olan yapı nedir abi? İyi bir takım var. Teknik direktörü çok eleştiririz. Ama teknik direktör de Türkiye'yi tanımış olacak. O snobluğunu, kibirini bir kenara bırakırsa bence daha büyük başarı kazanabilir. Galatasaray'ın tablosu böyle gitmeyebilir. Sen bir iki takviyeyle, yani Dzeko, Tadic konusunda artık sen daha seni hızlandırabilecek ama Dzeko meziyetlerine sahip daha genç, daha dinamik isimlerle daha farklı bir şey yapabilirsin. Orta sahaya opsiyon koyabilirsin. Defansta neredeyse kurdun. Bana sorarsan bir iki montajla süper bir takım olur Fenerbahçe ki iyi takım olduğunu da düşünüyorum.
Aynı zamanda şunu mu söylüyorsun abi? Ali Koç'un 7 yıllık döneminin bu 7. yıl en parlak ve gelecek vadeden anlayışı mı diyorsun abi?
6-7'yi ben beğeniyorum abi. 6, 5.5'tan 6 veririm. Ben bu bölüme 8 veririm.
Şampiyon olunmasa bile.
Abi şöyle söylüyorum sana. Şimdi sen bir adamı 7 senelik eleştiriyorsun ya, o 7 senelik katsayı 7 senenin sonunda elde edilemeyen başarısız başarılar, yaşanan bütün başarısızlıkları bir torbaya atarsan çok kalabalık gözüküyor. Son 2 sene olarak bakarsan tamam ilk 5 sene olmadı, yapacak bir şey yoktu. Şimdi bu adama hele son seçimde bir şans daha vermişsin 3 sene daha diye.
Evet.
Karşısına ondan daha bir aday çıkmamış. Aziz Yıldırım bile neredeyse onun lehine çekilecek durumda şu anda. Aziz Yıldırım muazzam bir hareket yapıyor. Bak Aziz Yıldırım'ın şeyi çok değerli. Kızı Yaz sayesinde kurulan o ilişki çok değerli. Aziz Yıldırım kenarda durup ortalığı karıştırmıyor. Onun etrafındakiler yine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Meşhur bir avukat var mesela. Bayılıyorum onlara. Sürekli bu her topun içindeler. Fenerbahçe ile ilgili Ali Koç'un aleyhine olabilecek her topta Aziz Yıldırım'ın çevresinden aynı adamların parmak izi var. Bunu da normal karşılamıyorum ama Aziz Yıldırım'dan bağımsız yapıyorlar bunları. Tamam mı? Sen de gerildin ismini söyleyeceğim diye de yok gerilme. Senin de arkadaşın biliyorum.
Yo, bahsettiğin kişi Savaş Adaletl'ten bahsediyorsun.
Tamam.
Ha, gerilmedim, niye gerildim?
Sen söylemiş oldun. <laughs> Bir daha bir şey yok.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Şimdi günün sonunda arkadaş size ne ya?
Güldüm.
Ha, size ne ya? Her şey niye?
Ya okuman enteresan, o yüzden geldim.
Ha. Hayır neye karışıyorsunuz? Size ne abi? Size ne? Fenerbahçe'de bir şey olur. Gerçekten şey gibiler ya. Muhalefet böyle şey kifayetsiz CHP gibiler. İnanamazsın yani yaptıklarına, konuştuklarına. Bir organizasyon şemalarına filan. Dolayısıyla baba şimdi bunlara da gerek yok. Bunların faydası da yok. Fenerbahçe'de bak düzgün isim çıkar. Aynı şeyin kalibresinde, Ali Koç'un kalibresinde adam çıksın. Bu tartışma başlayabilir. Ama başkan adayı yokken sadece başarısızsın diye daha iyisinin olacağını umut ederek, var olanı indirerek Galatasaray'a geçebileceğini düşünmek çok saçma. Baba Galatasaray ile Fenerbahçe yarışında iş şu noktaya kadar geldi. Eskiden Fenerbahçe dünyayı Galatasaray'dan ibaret zannediyordu ya. Artık Galatasaray dünyayı Fenerbahçe'den ibaret sanmaya başladı. O duruma geldi. Avrupa önemli değil, kupa önemli değil. 5. yıldız, Fenerbahçe'yi geçelim yeter. Geçemezsek bu taraftar bizi mahveder pozisyondalar.
Yani şunu mu diyorsun abi? İki takımın da mutluluğu ve mutsuzluğu ya Galatasaray ya Fenerbahçe.
Fenerbahçe'de bu değişmeye başladı diyorum. Fenerbahçe eskiden sadece Galatasaray'dan ibaret bir şeydi. Galatasaray'ı görürdü, geçmek onun için yeterliydi. Fenerbahçe dahasını planlıyor. Fenerbahçe Galatasaray derbisinden evvel bir takım çıkarıyor. Ondan 4 gün evvel, yanlış mı söylüyorum abi? İlk 11 ile çıkıyor şeye.
Antalya maçına.
3-0'ın rövanşına bak. Alıp dinlendireyim. Şimdi görüyorsun Galatasaray hafta sonundaki Kasımpaşa maçından önce rotasyon yapıyor baba.
Evet.
O girmesin, bu çıkmasın filan var. Fenerbahçe Dzeko'yu kaç dakika oynattı? 60 dakika mı 90 dakika mı oynattı?
İşte En-Nesyri, Talisca ve hepsini oynattı.
Hepsini oynattı baba. Çatır çatır oynattı.
Şikrinyar.
Ha doğru mu yapmış, yanlış mı yapmış o ayrı tartışma konusu ama Fenerbahçe Avrupa'yı birinci plana koymuş. Avrupa'da Galatasaray var mı? Yok. Demek ki Galatasaray'da ibaret değil. Ben Galatasaray'dan bunu bekliyorum. Ya kardeşim yereli zaten alırsın. Ya sen alıyorsun ya o alıyor. Sen uzak ara çekmişsin son zamanlarda. Galatasaray bu vizyonu kaybediyor bence. En büyük kaybı budur. Ve son dönemdeki Fenerbahçe'nin en büyük kazancı bunu içselleştirebilirse, devam ettirebilirse, sürdürebilirse Fenerbahçe ne olacak? Yoksa bunu kazanırsın, 3 sene daha olamazsın. Ama Fenerbahçe bir şey yapıyor. Bir yapı oturttu. Bu pozitif yapıdan bahsediyorum abi.
Peki.
Galatasaray'ın devre arasında transfer ettiği Lemina için önce Eyüpspor devreye girdi, ardından oyuncu Galatasaray'a transfer oldu. Bu transferin perde arkasını Tahir Kum anlattı.
Vallahi Lemina derbi maçına damgasını vuran oyuncuydu. Gerçekten Galatasaray devre arasındaki en iyi transferi Lemina diyebiliriz. Şimdi Lemina'nın transferi bana göre enteresan oluşmuş. Çünkü Eyüpspor keşfetmiş, Galatasaray kapmış. Şimdi Eyüpspor'un bu futbolcuya, bu futbolcudan Eyüpspor için Eyüpspor'dan 5 milyon euro talep edildiği iddia edildi. Bu konuyu birazcık araştırdım. Öyle değilmiş konu. Konu şu, Eyüpspor bunu hani Galatasaray'dan yaklaşık 1-1,5 ay önce bu konuda İngiliz kulübüyle temasa geçiyor ve bu konuda bir kiralık teklifi yapıyor. Yapmış oldukları ilk teklif 500 bin euro. Ve kulüp buna olumlu dönüş yapmayınca 800 bin euroya bunu çıkartıyorlar. Şimdi bunu niye söyledim? Hani birinci ağızdan alarak söylüyorum. Bu konuda İngiliz kulübünün Eyüpspor'dan 5 milyon euro talep ettiğini ama yarı parasına Galatasaray'a geldiği söyleniyor. Bu doğru değil. Orada 2-2,5 milyon euro İngiliz kulübüne verilen bonservis bedeli. Yıllık 2,5 milyon euro da futbolcu için bir yıllık ücret. Şu anda Lemina ligin ikinci yarısı için Galatasaray Spor Kulübü'nden 1.250 bin euro alacak. Eyüpspor bu konuda 800 bin euroyu bir tık daha çıksaydı belki Lemina sezonun bu devresinde Eyüpspor'da oynuyor olacaktı. Yani aradaki 200-300 bin euro sebebiyle Lemina Galatasaray'a gitmiş oldu. Tabi burada bu keşfi yapan, Lemina ile ilgili rapor hazırlayan Arda Turan'dı. Arda Turan'ın da bu konuda Galatasaray'a iyi bir kıyağı olmuş oldu.
Galatasaray-Fenerbahçe maçı sonrasında Mourinho'ya yönelik ırkçı suçlamalar gündem oldu ve hatta Mourinho suçlamalar sonrasında Galatasaray'a tazminat davası açtı. Medyada günlerdir tartışılan bu konuda Murat Aşık kendisini eleştiren Uğur Karakullukçu'ya yanıt verdi. Önce aynı şiddetle özür dile dedi.
Ve bir tane tweet bulmuş o arkadaş.
Oraya gelelim mi?
Gel oraya, ona bir gelelim.
Yani derbiden sonra sana yüklendiler tabii.
Şimdi o arkadaş, ben yine ya o sabaha kadar yüklensin bana. Cürmü kadar yer yakar.
Hı hı.
Ama şimdi bak. Şimdi bu söyleyelim Uğur Karakullukçu 2012'de bir tweet atmış.
Evet.
Şöyle oluyor olay. Uğur Karakullukçu maç sonu çıkıyor yine Reymana için yaptığı gibi. Bağırıyor. Irkçı falan, rezil, gitmeli falan gibi bir şeyler diyor. Bir tane hesap dolu Krampon Spor hesap paylaşmış. Benim de bir arkadaşım bana tweet'i atıp WhatsApp grubunda. Bizim böyle benim çok iyi arşivci ya da araştırmacı arkadaşlarım var. Ben bulmadım bu arada. Bana demiş ki Kıt Murat sen araştırıp bulmuşsun. Ben işte kim kıt? Ya mesela niye hakaret ederek konuşabiliyoruz sadece? Ben yazdım söyleyeyim sana, hakarete gerek var mı? Ben sadece Uğur'un cümlelerini o attığı tweet'in üstüne koydum. Tweet'te Emenike'ye maymun benzetmesi yapıyor. Sonra da kendi o kıt değil ya, çok akıllı ya. Ya orada niye gülücük koydun peki? Adam top oynayamadı maymun sesinden sonra. Ya sen akıllısın da karşındakiler sana göre kıt ama değil öyle o iş işte. Ben kimseyi küçümsemem. Kimsenin aklını da küçümsemem. Sen de akıllı bir adamsındır muhtemelen. Allah'a çok şükür elhamdülillah ben de akıllı bir adamım kendime göre. Ama senin şöyle bir farkı. Ben bu kadar bak. Hakaret var mı? Koyduğu cümle üstüne koydum, tweet'i koydum altına. Ve onun hesabına da yapmadım bunu. Etkileşime gerek yok. Kendime niye etkileşim kasayım dedim Uğur Karakullukçu üstünden. Mention ama şimdi mentionlasam o ona cevap verecek. Galatasaraylılar devreye girecek falan istemedim. Bak etkileşim, o etkileşimci. O beni etiketleyerek Kıt Murat diyerek. Bu arada Uğur Karakullukçu'nun en büyük tarzı bu. Hep hakaret ediyor.
Hı hı.
Velhasıl biz kıtız. Ama ben gazeteciyim demedim hiç. Sen duydun mu benim? Ben yorumcuyum bile zar zor diyorum.
Yok.
Ben Fenerbahçeliyim diyorum. Taraftarım.
Fenerbahçe taraftarıyım diyorsun.
Şimdi bu arkadaş bir gün bana yine yükselmiş. Bu arada ben Uğur Karakullukçu'yu beğenirim yorumcu olarak. O her şeyi yanlış anlıyor. Ben bir gün yine bir konuda onu eleştirince hani ne oldu beni beğeniyordun, benimle program yapmak istiyordun. Dedim ki seni beğeniyorum, program yapmak istiyorum ayrı. Seni eleştirme hakkımı elimden alamazsın ki. Rey Manaj konusuydu bu konuda. Şimdi Rey Manaj için ne dedi? Ben gazeteciyim dedi ya bana cevap olarak. Bana şöyle bir cevap verdi o zaman da. İşte siz bu mesleğe nereden girdiniz? Asıl mesleğiniz ne bilmiyorum ama ben gazeteciyim. Tamam aldım. Ben zaten bir gün bile... Ya ben niye gazeteciyim demem. Benim amcam 50 yıllık gazeteci. Yani şöyle söyleyeyim. Ya Uğur amcamın yanında G değil. Benim amcam 50 yıldır yarım sayfa köşe yazısı yazıyor tek gözle. Suikaste uğradığı için bir gözle %20 görüyor sadece. Gazetecilik mesleği benim için çok kutsaldır yani.
Ama gazeteci. Tamam, saygı duyuyorum. Ne haber yaptın hayatında? Son yaptığın haberi söyleyelim mi? Bana Galatasaray'dan haber geldi.
Reyman
Barış Alper sezonu kapattı.
ve büyük bir yangın.
Yaptığın haber bu. Gazetecisin. Gazeteciyim diyorsun. Yaptığın haber yanlış. Bak yalan da demiyorum senin gibi. Sen olsan yalan dersin. Ben yanlış haber yaptım. İçeriden sana jurnalleyen yanlış jurnalliyor. Sen de abi sonra çıktın. Özür zor ya zor böyle dediklerim için falan diyeyim ama yine de Reymana için görüşlerim aynı dedin. Sevgili Uğur Karakullukçu. Seni yorumcu olarak ben beğenen birisiyim. Bak bir daha söylüyorum. Senin gibi değilim. Kıt olduğunu falan da düşünmüyorum. Ama sen sen ol. Karşındakilere kolay kolay hakaret etme güzel kardeşim. Bence biraz daha kelimelerini seçerken dikkatli ol. Ya bak, hakaret ederek üstünlük taslamak acizlerin işidir. Bak kim kime kıt der biliyor musun? Kendinden şüphesi olan karşısındakine onunla hakaret eder ki konuyu hiç oralara getirmeyelim diye. Ben kimseye ne... Ya ben lan dediğim zaman bile özür diliyorum izleyiciden. Ya kusura bakmayın ağzımdan kaçtı diyorum. Bir de bir tane daha var. Ben tekrar söylüyorum. Bu arada Uğur Karakullukçu'nun yorumculuğunu ben beğeniyorum. Onu da söyleyeyim. Hala da ben onu daha önce de söylüyorum. Beraber de program yapmak isterim. Ben kan davası gütmem bu işlerde.
Normal bir şey abi bu. Yani.
Benim anama, babama, çoluğuma, çocuğuma bir şey demediğim sürece bana istediğin her şeyi söyleyebilirsin. Hakaret edemezsin. Kıt benim için çok böyle affedilmeyecek bir şey. Yani dönülemeyecek bir laf değil.
Tabi.
Otururuz, konuşuruz. Bir kahve içeriz ama doğruları insanları yanıltmayalım diyorum.
Ama gerek yok.
Öyle kıt deyip kendi... Bir de şu var. Şimdi yapı yok diyor bizim bir tane eski futbolcumuz değil mi? Yapı yok. Yapı ne biliyor musun? Uğur Karakullukçu bana saldırı tweetini atıyor ya. Abi eş zamanlı bütün Galatasaray hesaplar aynısını atıyor. Belli hesaplar. Nasıl, hangi yapı yok ya? Nasıl yok bu yapı ya? Bana bir anlatsınlar.
O konuda çok organizeler.
Baba yapı tek bir yerde değil ki. Yapı her yerde. Şimdi sen bunu yapıyorsun. Onun için soru yapı yok. O arkadaşı söylüyorum şimdi. Sen yapı yok falan deme.
Serdar Ali Çelikler'in En-Nesyri analizi gündem oldu. İbrahim Seten hem Serdar Ali Çelikler'in tezini hem de yorumcuların etkisini değerlendirdi.
Serdar Ali Çelikler'i bir sormak istiyorum. Serdar abi diyor ki ona da selam olsun. <clears throat> Bu En-Nesyri konusundaki tespiti biliyorsun. Kaskal tespiti sürekli önüne gelecek. Şimdi ben geçenlerde son iki program önceydi galiba izledim. Serdar abi diyor ki ben diyor buna evet dedim. Özetle söylüyorum. Tam açık açık böyle söylemiyor ama bir bekleyelim diyor. Bir bekleyelim. Mesela bu formdaki bir adamın Fenerbahçe'nin 45-50'ye satması lazım. Göreceğiz diyor. Ne diyorsun abi Serdar Ali'nin çıkışlarına?
Ya bir kere Serdar'ın Kaskal derken beklemesi lazımdı. O beklemedi. Bekleme bölümünü o yanlış yaptı. Fenerbahçe bekledi. Hepimiz bekledik. Ben En-Nesyri'nin iyi olduğunu söyleyen taraftayım. Ya abi <laughs> yani En-Nesyri 45'te de olur. 40'a da olur. Daha yüksek olur mu bilmiyorum. Fenerbahçe bu işten para kazanır. Ama Serdar Ali konusunda da şöyle bilmen lazım. Serdar Ali yüzyıllardır bu piyasanın içinde olan, manşetlerle konuşan, bol manşetli konuştuğu için her zaman gündemde kalmayı bilen, manşetlerin altını da genelde dolduran Çok değerli bir yorumcudur. Ama senede de 5-6 kere bu tip problemler yaşar. Sonra da üstünden çabuk unutulur çünkü sürekli üretim yapar.
Kendine tartışmayı biliyor.
Tabii canım, şimdi şu anda bana soruyorsun.
Bunu tartışıyoruz.
Sorudan ne var abi? Bana sorsam sallamış gitmiş, olmamış. Yani bu adam atıyorum sana 100 tane söylüyor. 2 tanesinde negatif efekt yaşıyor. Ya da 10 tanesinde yaşıyor. %90'la oynayan bir adamdan bahsediyoruz. Böyle etli etli konuştuğu için şey yapıyorum. Şu anda gündeme geliyor. Maç bitti. Maç bittikten sonra derbi aldım abi. Kim ne kadar izleniyor? Baktım ben. En çok şey izleniyor. Serdar Ali Çelikler izleniyor. Serhat Akın onun yarısı kadar. Bu şöyleydi. Serdar Ali Çelikler'in 2 katı izleniyordu. Serhat Akın. O yüzden Serhat Akın'ın kendini sorgulaması lazım bence. Ben yerinde olsam hani Serhat Akın para için, yani para mefhumunu iyi değerlendirmesi lazım kafasında. Hani şey demiştik ya, Sports Digital'e de şey yapmaması lazım. Haksızlık yapmaması lazım. İşte para için başka yere gider miydi, gitmez miydi? Bir takım görüşmeler yaptığını falan duyuyorum.
Anladım. Evet, evet, evet.
Ya buralarda doğru karar vermesi lazım. Uzun vadeli bakması lazım. Değerli bir isim ama hani şey bitmedi abi. Travma bitmiş gibi görüyordum ben. O hani vurulmasından sonraki nekaat döneminin travması çok iyi dönmüştü ekranlara. Yok, yalancı bağırmış. O hala travmayı yaşıyor. Abi bak, buralar kişisel intikamların yeri değil. Buraya çıkıyorsun, konuşuyorsan, ben şimdi en kişisel intikam almak istediğim insan Rıdvan Dilmen mesela. Oturup ben R der miyim? Buralar bunların yeri değil. Kamuoyunu ilgilendirmez abi böyle şeyler. Sen kişisel mevzunu kişisel olarak çözersin. Çıkıp ekrandan bağırıp onu itibarsızlaştırmaya çalışarak filan bence yanlış. Bir de karşına aldığın insanlar değil, kurumlar ya. Altı dolu olur, hep beraber senin arkandan yürüyelim. Ama elinde bir şey yok. Hani böyle atıyorsun ortaya. Beni vurdurdular filana getirmeye çalışıyor. Ya yapmayın, geçin bunlara ya.
Süper Lig'de daha önce yabancı VAR'lar görev yapmaya başlamıştı ve derbide yabancı hakem de sahaya çıktı. Peki federasyon bu operasyon için hakemlere kaç bin euro ödüyor? Detayları Tahir Kum anlattı.
Bu çok tartışıldı. Bir kere aynı almıyorlar. Bugün Türkiye'ye gelen Slavko Vincic FIFA kokartlı hakemdir. Slavko Vincic gibi FIFA kokartlı hakemlerin Suudi Arabistan'a gittiklerinde veya farklı bir ülkeye gittiklerinde aldıkları ücret Şampiyonlar Ligi'nde yönettiklerinde aldıkları ücretle aynı. 6000 küsür euro alıyorlar. 6400 euro civarında bir ödeme alıyorlar. Ama VAR hakemleriyle ilgili Türkiye'ye gelen yabancı VAR hakemleri Türkiye Futbol Federasyonu'ndan maç başına 2000 euro talep ediyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nda bunun çok yüksek olduğunu söyleyip bu kişilerle pazarlığa giriyorlar. Biz size 3000 euro verelim ama iki tane maçta görev alın diyorlar. Şu anda Türkiye'deki yabancı VAR hakemleri 1500 euroya görev yapıyorlar.
Kolajda son maddemiz yine hakemler olacak. Futbol Federasyonu sosyal medya üzerinden yüzlerce dava açan hakemleri takibe aldı ve savcılıktan konuya ilişkin yardım talep etti. Tüm detayları Tahir Kum anlattı.
Da burası enteresan. Bu Fener Galatasaray kavgasından biraz fırsat bulabilirsek bu konudaki gelişmeleri daha geniş konuşma imkanımız olacak bu konuda. Çok enteresan bilgiler var bu konuda. Türkiye Futbol Federasyonu şu anda üst klasmanda bulunan, Süper Lig'de bulunan bütün hakemlere birer dilekçe yollayıp bunlardan 3 tane soru sorup cevap istedi. Açmış oldukları dava sayılarını öğrenmek istedi ve 18 yaş altı kaç tane davanın olup olmadığını sordu ve bunların cevabı Türkiye Futbol Federasyonu'na geldi. Şimdi bu saatten sonra Türkiye Futbol Federasyonu X bir hakemle ilgili benim şu kadar dava açtığım dava var şu anda devam ediyor dediği dava sayısıyla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu savcılık makamında mahkemelerde inceleme yapacak. Bu söylenen rakamlar tutuyor mu diye. Burada yalan beyanda bulunan olursa bu kişilerle ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'nu yanıltmak suçundan, yanlış beyan vermek suçundan o hakemlerle ilgili işlem yapacak. Ki bugün mesela 3104 davası bulunan önemli bir hakemimizin Futbol Federasyonu'na yarısı kadar bir dava olduğunu bildirmiş olmasını öğrendim. Bunu Futbol Federasyonu teyit ettiğinde bu kişiyle ilgili veya diğerleriyle ilgili varsa disiplin işlemi başlatacak.
Kolajda bu hafta öne çıkan başlıklarımız bu şekildeydi. Bir sonraki kolajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.